Merhabalar, ben Arzu Ela kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, ben kendi mucizemi, bana hediye edilen mucizeyi tanıtmak için sizin karşınıza geçtim. Benim mucizem Reansuh, tutmayı da beceremiyorum. Reansuh, gerçekten Reansuh'un gücünü, sırrını, mucizesini elimden geldiği kadar anlatacağım. Arkadaşlar, Reansuh nasıl yapılıyor? Artık iyi kötü e, ufak tefek videolarımızı koyuyoruz, resimlerimizi koyuyoruz. E, özelden yazan kardeşlerimiz var, yavaş yavaş katılımcılarımız var. E, ve bunun artık damla damla aktığını e, söyleyebilirim. O damlaların ne derler? Önce e, damlalar önce göl sonra deniz olur. E, onu biliyorum, onu hissediyorum. O da gelecek. Reansuh mucizesi e, nedir? Reansuh mucizesi e, nasıl yapılır? Reansuh mucizesi nasıl yapılır? Reansuh mucizesi bizim ayaklarımızın altındaki sırla, yani bizim ayaklarımızın altındaki mühürle, <clears throat> bizim ayaklarımızın altındaki mühür, ilk çakra, kök çakra dediğimiz, bizim de köklerimiz. İnsanı ne diyorum? İnsanı bir ağaç gibi düşünün. Yaşam ağacı dediğimiz şey insandır. İnsanın sinir sistemidir, kökleridir, dallarıdır ee, ve gerçekten de enerjisidir. Yani e, ne dedik? İnsan e, yaşam ağacıdır. Yaşam ağacının kendisidir. Bizim ilk çakralarımız, yani sır içinde sır saklı diyoruz ya. E, ayaklarımız, ilk köklerimiz, onları e, kendi mührü yapılarak e, kendi sırrını barındırıyor tabii ki. Ayaklarımızı bir araya getirerek, e, yani iki insanın ayaklarını şifa için bir araya getirerek sükunet içinde, sükunet içinde yavaşça, güzelce, nazikçe bir araya getirerek daha sonrasında zihni boşaltmaya, zihin oyunlarından kurtulmaya e, niyet zaten ve zihnini boşaltarak kendisini sadece sırt üstü uzanarak Reansuh'un mucizesine teslimiyeti yaşamak. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki peki bu ilk çakra, kök çakra ayaklarda nasıl işleyecek? Bunu Reansuh'un mucizesini alana kadar ben de bilmiyordum. Ben bu eğitimi her zaman söylüyorum, astralde aldım, astrale çıktım daha doğrusu. İlk astral deneyimimdir bu benim. Aksakallı dede dediğimiz aksakallı dede tarafından yapıldı. Her insan gibi ben de düşündüm. Rüyadır. Hangimiz kalkıp da rüyalarımızı e, gerçeğe dökmeye çalışıyoruz? Rüyadır diyoruz ve enerjisine inanıyoruz tabii ama Bunu kalkıp da bir enerji çalışması yapmak hemen insanın aklına gelmiyor. Ee, arkasından zaten yine aynı rüyayı gördüm. İki kere bu rüyayı görerek, iki kere aynı deneyimleri yaşayarak, daha sonra gerçekten bana söylendiği için bunu yapmaya niyet ederek ben bunu yaptım. Arkadaşlar, insanların üzerinde denedim. Kendi ailemin üzerinde denedim. İlk başlarda yalvaran bendim. Lütfen gel dene, bak bunun sırrı var. Bunun yapılışı gerçekten çok kolay. Hiçbir şey yapmayacaksın. Sadece teslim olacaksın. Yani şifan için teslim olacaksın. İlk teklif, teklifleri tabii ki doğal olarak ben götürdüm. Ee, sağ olsun onlar beni kırmadı. Bana katkıda bulundular. Reansuh da katkıda bulundular. Ve yaptıktan sonra bunun mucizesini kendileri yaşadılar. Şifalanmalar oldu. Şifalanmalar başladıkça onların da inançları arttı. Ve arkasından bir kere daha yapabilir miyiz sorusu gelince ben ne kadar doğru yolda olduğumu anladım. Bana verilen hediyenin, bize verilen hediyenin girmiş olduğumuz yeni dünya, yeni çağ sistemine e, uyarlı bir e, çalışma olduğunu ve artık girmiş olduğumuz bu devrede bize bu şifa enerjilerinin boşuna öğretilmediğini, bu eğitimlerin boşuna öğretilmediğini, bu şifa enerjilerinin de gerçekten bizim üzerimizde e, şifa, yani şifaya dönmesi, özümüzdeki enerjiyi yükselterek kendimizi e, ruhsal ve bedensel tamamen dinamik tutmamız içindi. E, dediğim gibi daha sonra tabii ki e, inanç, zaten teslimiyetin dibini ben e, bu eğitimde aldım. Daha sonra da insanın inancı öyle bir büyüyor ki çok daha fazla büyüyor. Arkasında benden uyanmalar başladı. Bu uyanışların içinde gözümde ışık patlamaları, formlar, şekiller görmem, astrale çıkmam, astral e, deneyimlerimde artık e, gelen bilgilerle gerçekten işte kanal bilgisi diyorum, gelen bilgilerle e, Reansuh'yu gerçekten iki buçuk üç yıl kadar bir zaman içinde e, yavaş yavaş tamamladım. Ve e, ister istemez bunu uyanışını e, uyanışı başlamış tüm arkadaşlarım beni çok daha iyi anlayacak. Ben biliyorum sizlerin arasında onlardan çok. O gözünde ışık patlayanlar, o ayaklarında karıncalanma olanlar, o ellerinde, o sağ kollarında, sağ e, sol kollarında, avuç içinde, e, ayak altında karıncalanma olanlar, e, enerji olanlar, atmalar olanlar, onlar beni çok iyi anlayacaklar.
Hatta ilk başlarda neyi yaşadığımızı bile anlamıyoruz. Yani o kadar yoğun bir enerji var ki e, bizdeki mantık buna anlamıyor. Bizdeki beden buna uyumlanamıyor. Yani o bedenin de uyumlanması için e, bana iki buçuk üç yıl kadar bir zaman gerekti. Ee, ve arkadaşlar bu çalışma tamamlandıktan sonra e, gerçekten deneyimlerle, yaşadıklarımla e, tamamlandıktan sonra e, bu mucize gerçekten artık ben buradayım dedikten sonra, ben varım, ben varım dedikten sonra e, tabii ki çok daha rahat konuşmak, çok daha rahat videolarımı yapmak e, ve artık yaptığım insanlar da inşallah onlar da katkı olur, onlar da katkıda bulunur videolarıyla, tanıtımlarıyla. E, yani iki tane ayağımızın karşılıklı, iki şifalanmak isteyen iki insanın karşılıklı ayaklarını bir araya getirerek. Her şey zorluk değil arkadaşlar. Her şey zorluk değil. Aslında insanın özünde o kadar kolaylık var ki hani bizler yok onu yaparsak Allah bozar, yok Allah çarpar, yok Allah kör eder. Emin olun ki bunlar e, hiç öyle bir şey yok. Allah ne çarpıyor, ne kör ediyor, ne süründürüyor. Hiç öyle bir şey yok. Ne yapıyorsak biz kendi kendimize yapıyoruz. Evet, iki ayağımız bir araya geliyor şifa adına. Bu her türlü şifa olabilir. Kayıplarımız olabilir, onların acısı. Ee, bu dünyada hmm, paramızı rahat kazanamayabiliriz. Bereketimiz, çalışırız çalışırız ama bereketimiz bir araya gelmez. Ee, içeride gerçekten ata e, miraslarımız olabilir. Kan kodlarımız olabilir. Kristal ruhumuzun taşıdığı kodlar olabilir. Ee, her türlü, bakın her türlü organ e, frekansımız bozulabilir. Organlarda rahatsızlık olabilir. Ee, siz A'dan Z'ye lütfen kendinizde olanı düşünerek buraya dahil olunuz. Ayaklar bir araya geldikten sonra ayaklarımızda ilk olarak ana çakra, ilk olarak ana çakra çekim gücünün aynı ellerimizde olduğu gibi elde ne varsa ayakta o var. Ayak ilk çakradır. Ve mührü çözüldükten sonra, bakın mührü çözüldükten sonra o enerji başlar çalışmaya ayaklar arasında. Daha sonra bu enerjiyi şey gibi düşünün. Ee, siz bir evsiniz, e, odalarınız, apartmanınız, her şeyiniz var. Elektrikli aletleriniz de var. E, hatta elektrik tesisatınız da var ama fişler, fişler takılı değil, elektrik işlemiyor, lambalar yanmıyor. O ev karanlık. E, Reansu'da da ne oluyor? İşte o elektrik, o fişleri takıyorsunuz, o lambaları çalıştırıyorsunuz. Sizin vücudunuzdaki elektrik Başlıyor dönmeye. Ayaklarınızdan elektrik iki kişinin özden öze. Size ruhumdan üfledim. Hepimiz onun parçasıyız. Hepimiz onun ruhunu taşıyoruz. E, ne oluyor? Bendeki öz sizdeki öze dokunuyor ve buradan enerjiler artık kendini e, çalıştırıyor. Aktive olan bir enerji sistemiyle sırtımı önce ayaklarımızdan, ayaklarımızdan sıfır noktasına ulaşıyor. Sıfır noktasından artık kuyruk sokumu, yani ilk çakradan sonra e, kuyruk sokumumuzdaki çakramız çalışıyor ve o çakramız çalıştıktan sonra sinir sistemimiz, yani omur kemiğimizdeki bütün sinir sistemimizde ağacın o gövdesinden dallarına doğru artık elektrik dağılıyor. İşte o apartmanın lambaları da yandı, fişleri de takıldı, o makineler de çalıştı, ışıklar da çalıştı ve ev artık o kadar ışıklandı, güzelleşti ki karanlığın içinde bile o evi görebilirsiniz. Reanshu'da da örnek olarak onu veriyorum. Reanshu'da tam da bu oluyor. Sizler kendi vücudunuzu, kendi sinir sisteminizi ve kendi ruhunuzla, sizde olan öz ruhla çalıştırıyorsunuz. Sizde olan öz lamba ne yapıyor? Elektrik sinir sisteminizden geçerek bütün blok olan yerlerinizde, bozulan organ enerjinizde, her nerenizde sıkıntı, sorun varsa orada atmalar oluyor arkadaşlar. Bakın, orada atmalar olabilir. Orada yanmalar olabilir. Orada karıncalanmalar olabilir. Orada gerçekten ısınmalar olabilir ki ayaklarınız zaten ısınıyor. Mükemmel bir şekilde ısınıyor. Hatta dayanılmayacak, bazen dayanılmayacak bir şekilde ısınıyor. Ee, tabii bu iyiye işaret. Bu atmalar iyiye işaret. Bu e, ağrılar iyiye işaret. E, uyku halleri olabiliyor. Çok derin e, uyuyan dostlarımız, canlarımız oluyor. E, ve gerçekten de e, arkasından e, veya da e, o enerji çalışmasında silkelenmeler olabiliyor. Çünkü sinir sistemimiz çalışıyor ya, elektrik geçmek istiyor. Ayaklarda, ellerde, omur kemiğinde e, sallanmalar olabiliyor. Bunların hepsi e, pozitiftir. Bunların hepsi şifanın çalıştığını, yani enerjinin çalıştığının bir e, göstergesidir. E, ve gerçekten de e, bunu e, Yapan insanlarımız, canlarım, dostlarım, kardeşlerim, onlar biliyor ne anlatmak istediğimi. Bunu yaşamak lazım. Bunu gerçekten yaşamak ve yaşatmak lazım. Etrafımızda hasta olanlara, depresyon içinde olanlara, Allah korusun işte isimlerini söylemek istemiyorum, ağır hastalıklarda ve hatta kendini iyi hissetmiyorsa, enerjisi düşükse hemen o enerjiyi yükseltmek, farkındalığı yükseltmek, uyanışa katkı olmak. Her şeyden önce uyanışa katkı. Her şeyden önce uyanışa katkı. Bakın bu çok önemli. Oraya iki kere altını çizdim. Ee, evet, ne dedik? Reanshu'da ayakların çakraları, ayakların altında çakralarımız çalışacaktır. Pıtır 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 uyuşmalar. Elektrik dağıldı. Elektrik sinir sistemimize kuyruk sokumumuzdaki sıfır noktasındaki çakraya ulaştı. Ondan sonra ne dedik? Karın çakramız dedik. Ellerimiz dedik. E, kalp çakramız dedik. E, boğaz çakramız dedik. Alın çakramız, üçüncü gözümüz dedik ve dokuz olan yaratımın, yani yaratımın e, çakrası, yaratımın, evrenlerin kapısı, alemlerin kapısı, artık alemlere açılmanın e, çakrası, e, o bugün de işte lila diye e, tabir edilen bilgelik, yani ne dedik? Lila bilgelik çakrasıyla alemlere açılmanız, uyanışınız. Evet. Reanshu çalışmasından korkuyorum <laughs> diyen, yani istiyorum ama aynı anda da korkuyorum diyen, çünkü astrale çıkmalar da olabilecek. Burada arkadaşlar ne oluyorsa sizin kendinizde oluyor. Herkes kendinin kodlarıyla, frekanslarıyla, kendi ruhundaki, kendi bedenindeki, yani ne diyeyim size, senin bedeninde bu var, sen böyle şifalanacaksın diyemiyorum. Diyemem. Çünkü her insanda farklı bir sıkıntı, o sıkıntıya bağlı farklı bir kod olduğu için herkes kendinde olanla kendini iyileştiriyor. Reanshu'da hiç korkmaya gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok. Hatta ve hatta Reanshu'da ne oluyor? Reanshu'da size dinginlik, yani sükunet geliyor ve sizler kalktıktan sonra cildinizde böyle içeriden gelen bir enerjiyle cildiniz bile yenileniyor. Cildinizde parlaklık ve güzellik oluyor. Gözünüzün ışığı bile farklı oluyor. Böyle sanki bambaşka güzel bir yerden gelmişsiniz. Çok güzel şeyler yaşamışsınız da aramıza geri katılmışsınız. Korkmanıza hiç gerek yok. Evet, Çözmeniz gereken, sizi üzen bir kodunuz varsa da ne oluyor biliyor musunuz? O anda sizler kendinizde olanla kendinizi iyileştirdiğiniz için ben deneyimlerimde, bakın ben deneyimlerimde yaptığım tüm dostlarıma, kardeşlerime, canlarıma uyku, yani öyle bir derin uyku e, durumu oluyor ki e, ve sizi hiç yüzmeden, yormadan, sıkıntıya sokmadan sizi kendiyle şifalandırıyor. Yani özsünüz, zaten özüz, bize ruhundan üflendi. Bize ruhundan üflendiyse ben onun parçasıysam evrene açılıyorum. Evrende şifamı buluyorum ve geri geliyorum. Ee, sizi uyutuyor dediğim alanda da arkadaşlar ne oluyor? Bakın geceyi düşünün. Zaten Reyanshu böyle biraz daha ben öyle öneriyorum. Tabii ki günün her saatinde yapılabilir ama e, gecenin o anne kucağı gibi olan o uyku enerjisinin, işte beynimizin de gerçekten e, bu D M T e, <laughs> salgısı dediğimiz salgının da yavaş şekilde artık başladığı ve gerçekten ay ışığının enerjisi gece iyileştirendir. Gerçekten bakın gece bizi iyileştirendir. Anne kucağı gibi sarandır. Bizi uyku halinde e, ciddi anlamda bir daha yenileyendir. O yüzden hiç korkmanıza gerek yok. O yüzden hiç kafanıza takmanıza gerek yok. Korkmadan cesurca Reyanshu'yu yapabilirsiniz. Çünkü şifadır. Özden öze şifadır. Size ruhumdan üflediğimin özün şifasıdır. Korkmanıza hiç gerek yok. E, hatta sevgiyle sarılın. Sonra bütün çakralarınızın o ana dokuz çakra, dünyada yedi biliniyor. Evet ama Reyanshu'da dokuz olduğunu söylüyorum. Ana çakraların dokuz olduğunu söylüyorum. Tabii ki bedenimizde sayısız küçük küçük çakralarımız var. Ama ana motorların dokuz olduğunu söylüyorum ve bu motorların ilkinin de ayaklarımızın altında olduğunu söylüyorum. İlk çakramızın, kök çakramızın ayaklarımız olduğunu söylüyorum. Birkaç videomda ben bunu paylaştım. Ayakların sırrı o kadar önemli ki sizler cümlelerimizden zaten anlayacaksınız. Ayağım gitmedi, ayağım çekmiyor. Ee, bakın ayağınızı atarken Bismillahirrahmanirrahim deyin, besmele çekin. Yani ayakla alakalı aslında bize o kadar çok cümleler söylenmiş ki köklerimiz. Ee, ama bizler işte ne desem, ne desem, şimdiye kadar uyuduk mu desem, ne desem, zamanı mı değilmiş desem ve emin olun ki ayakların ilk çakrasını, ayakların e, Alemlerin kapısının anahtarı olduğunu ilk ben söyleyeceğim. Ve e, bunu gerçekten daha sonra e, farklı enerjilerle söyleyecek insanlar da olacak. Ama emin olun ilk benim. Her ne kadar gülen olur, olursa da <laughs> onu da söyleyemeyecektim. Her ne kadar inanmayan olursa da arkadaşlar ben eminim. Ben eminim. Ben bunu yaşadım. Ben bunu yaşatıyorum. Tabii ki ben diyorum ama bu ben ben değilim. Ee, şöyle ben değilim. Reanşu'nun özü ben değilim. Reanşu'nun özü ben aracıyım. Ben aslında sadece aracıyım. Reanşu'daki enerji aslında hiçliktir. Yani kendini orada hiç hissettiğin zaman, nötr olduğun zaman kendine geri dönmendir, ışığına geri dönmendir. O yüzden benlik kavramı sadece ben diyorum ama bu da ego sistemi gibi anlaşılmasın. Bunu ifade eden benim ama Reanşu'nun kendisi aslında e, enerji, her şeyin enerji olduğunu bu dünyada, her şeyin enerji olduğunu, bizim de enerji olduğumuzu ve ben diyorsam da arkadaşlar o benim de içimdeki Allah'ın nurunun hepimize üfledi ya, aslında onundur. O ben de odur. Ee, ve emin olun sizler de e, inşallah şahit olacaksınız. Instagram'da veya YouTube kanalımda e, toplu çalışmalara da girmek istiyorum. E, gece saatlerini tercih edeceğim. Instagram'da inşallah hep birlikte artık bunun çalışmasını da yaparız. Mühürlenmeniz gerekiyor. Bunun bir sırrı var. Mühürlenmeniz gerekiyor. O anda da grup olarak inşallah çalışırız. Sağlıklı kalın, güzel kalın, içinize bakın. İçinizdeki o ışığı muhakkak görün. Bakın, içinizdeki o ışığı muhakkak görün. Kendinizi tanıyın, kendinizi tanıyın, kendi özünüzü tanıyın. Ee, ve gerçekten nasıl nurlar olduğumuzu, nasıl ışıklar olduğumuzu her şeye rağmen bakın. Kimse kimseyi sorgulamasın, kimse kimseyi yargılamasın. Özde biriz. İyilik de kötülük de buraya ait bir kavramdır. O işte ne diyorum ben sürekli, beynimizi e, apartman gibi kiraya verdiğimiz bütün düşüncelerimiz. İster iyi kiracıya veririm, ister kötü kiracıya veririm. Beynini iyi düşünceye, iyiye kirala ki iyi olasın. Apartmanın içeriden güzel koksun, içeriden çiçek atsın. Ama kötüye de verirsek işte zemin katından başlayarak küf kokusu, çöp kokusu o apartmanı kirletecek. Ee, o yüzden arkadaşlarım sizler lütfen beyninizdeki tüm odalarınızı güzel sağlıklı kiracılara, güzel düşünceli e, kiracılara verin ki düşünce gücünüzü artırın. Ve bunlardan biri de inşallah Reanşu olur. E, kiracılarınızın birisi de inşallah Reanşu olur. Enerjinizi, frekansınızı yükselterek siz özde güçlü olmada, e, güçlü olmanın, sizdekiyle güçlü olmanın sırrını çözersiniz. Unutmayın, girdiğimiz yeni dünya sisteminde, özellikle burayı söyleyeceğim. Girdiğimiz yeni dünya sisteminde e, şu an en önemli şey e, frekanslarımızın, enerjimizin yüksek olması gerektiğini kanal bilgisidir. Bu enerjiye sahip değilsen, bu enerji çökükse, bu enerji aşağılardaysa, zemin katındaysa işte bizim orada ne kadar gerçekten de hmm, güçsüz olacağımızı anlatamam, anlatmak bile istemem. Yeni dünya düzenine, yeni dünya sistemine enerji, enerji çalışmaları ve e, bunlardan biri benim. Bunlardan biri dediğim gibi ilk olarak ayakların olduğunu söylüyorum. Reansuh'un ayak sistemini, ayak e, kök çakrası olduğunu söylüyorum. Sizler de bunu önemseyin. Yeni girdiğimiz devrede, özellikle bu devrede bütün enerjilerinizi yüksek tutarak, bunun şekli ne olursa olsun, bütün enerjilerinizi yüksek tutarak lütfen e, özünüzün sağlıklı, pırıl pırıl kalmasına dikkat edin. Hoşça kalın, selam olsun.